bin dokuz yüz doksanların sonuna gelindiğinde Türkiye, koalisyon hükümetleriyle yönetilen, siyasi krizlerin eksik olmadığı ve ekonomik olarak oldukça kırılgan bir yapıya sahipti. bin dokuz yüz doksan beş seçimleri sonucunda Refah Partisi yüzde yirmi bir oyla birinci çıkmıştı. bin dokuz yüz doksan altıda Doğru Yol Partisi ile Refah Yol Koalisyonu kuruldu ve Necmettin Erbakan başbakan oldu. Ancak bin dokuz yüz doksan yedide yaşanan yirmi sekiz Şubat süreci Refah Yol iktidarının sona ermesine neden oldu. Ordu, laiklik karşıtı uygulamaları gerekçe göstererek hükümete açıkça baskı uyguladı. Refah Yol hükümeti düştü. Yerine ANAP lideri Mesut Yılmaz başkanlığında ANAP, D S P, D T P koalisyonu kuruldu. Bu koalisyon da uzun ömürlü olamadı. Yolsuzluk iddialarıyla anılan Türk Bank skandalı sonrası Mesut Yılmaz hükümeti Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde güven oyu alamadı. Son olarak on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda D S P Genel Başkanı Bülent Ecevit'in başkanlığında geçici bir azınlık hükümeti kuruldu. Bu hükümetin tek amacı ülkeyi seçime götürmekti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ekonomi durağan bir seyirdeydi ama bin dokuz yüz doksan dört krizinin izleri hala hissediliyordu. Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda enflasyon yüzde altmış beş nokta dokuzdu. Dış borç yüz milyar dolara dayanmıştı. Faiz oranları yüzde yüzün üzerindeydi. Ve tekrar sıkı durun. Dolar kuru seçim öncesi dört yüz bin T L civarındaydı. bin dokuz yüz doksan sekizde büyüme yüzde iki nokta birdi. bin dokuz yüz doksan dokuzun ilk çeyreğinde ise yüzde altılık bir daralma yaşanmıştı. Mali disiplin sağlanamıyordu. Hükümetler yaklaşan seçim nedeniyle bütçeyi popülist uygulamalarla zorluyor, personel maaşlarına zamlar, aflar, sosyal yardımlar artıyordu. Ancak I M F ile yeniden görüşmeler başlamıştı ve bir istikrar programının sinyalleri veriliyordu. Başbakan Bülent Ecevit, halkın bize güveni var. Bu ülkeyi ekonomik ve siyasi krizlerden çıkaracağız. Maliye Bakanı Zekeriya Temizel, mali disiplin sağlanmalı ancak sosyal devlet anlayışından da taviz veremeyiz. Merkez Bankası Başkanı Gazi Erçel, enflasyonu düşürmek için para politikasında sıkı duruşa devam edeceğiz. Abdullah Öcalan on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Kenya'da yakalanarak Türkiye'ye getirildi. Bu olay seçim atmosferinde D S P'nin oylarını önemli ölçüde artırdı. Erbakan'a verilen siyaset yasağı ve Fazilet Partisi'nin kurulmasıyla Refah Partisi'nin tabanı dağılma riskiyle karşı karşıya kaldı.
Erken seçim, hükümet kurma çalışmalarından önümüzdeki kırk gün içinde sonuç alınamaması halinde kendiliğinden gündeme gelecek olan bir konudur.
Seçim normalde iki bin yılında yapılacaktı. Ancak koalisyon ortakları arasında artan gerilim erken seçim çağrılarını artırdı. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde mecliste alınan kararlar doğrultusunda seçimlerin on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yapılmasına karar verildi.
Bu sabaha karşı saat üçten itibaren Bölücü terör örgütü P K K'nın başı Abdullah Öcalan Türkiye'dedir.
Bu kararda Ecevit'in artan halk desteği, Öcalan operasyonu sonrası oluşan güçlü lider algısı ve koalisyonun daha fazla sürdürülemeyeceği kanaati etkiliydi. Seçim sonuçları aslında sürprizdi. Beklenenin aksine D S P birinci oldu. En büyük kaybı ise geleneksel merkez sağ partiler yaşadı. Seçim sonrasında toplam beş parti meclise girebildi. C H P ise ilk kez meclis dışında kaldı. Seçim sonrası D S P, M H P, ANAP koalisyonu kuruldu. Başbakan Bülent Ecevit oldu. Bu hükümet iki bin bir ekonomik krizine kadar görevde kaldı. I M F ile bin dokuz yüz doksan dokuz sonunda üç yıllık standby anlaşması imzalandı. Ekonomik reformlar için düğmeye basıldı. Ancak iki bin birde yaşanan büyük kriz tüm dengeleri alt üst etti. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimleri yirmi sekiz Şubat sürecinin siyasi parçalanmanın ve ekonomik endişelerin şekillendirdiği bir seçimdi. D S P'nin yükselişi Öcalan faktörüyle pekişti. Merkez sağ ise büyük bir erozyon yaşadı. Bu seçimle birlikte iki binler Türkiye'sinin siyasi zeminleri atılmış oldu. Ancak yapılan reformlara rağmen ekonomik kırılganlık giderilemedi ve bu dönem iki bin bir krizine zemin hazırlayan en kritik geçiş aşamalarından biri olarak kayda geçti. Yıl iki bin iki. Türkiye'nin dönüm noktalarından birisi. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki D S P, M H P, ANAP koalisyon hükümeti başlangıçta istikrar umudu taşısa da iki bin bir ekonomik kriziyle birlikte toplumda derin bir güvensizlik oluştu. iki bin yılında Bülent Ecevit liderliğinde kurulan elli yedinci hükümetin ana bileşenleri olan D S P, M H P ve ANAP arasında zamanla çatlaklar büyüdü. Özellikle Ecevit'in sağlık sorunları ve buna bağlı olarak hükümetin işleyemez hale gelmesi siyasi belirsizliği artırdı. iki bin birde yaşanan büyük ekonomik kriz siyasi liderliğe olan güveni sarstı. Kemal Derviş'in A B D'den ekonomiyi kurtarmak üzere Türkiye'ye getirilmesi halkta dışa bağımlılık eleştirilerine neden oldu. Toplumda mevcut partilere karşı öfke büyürken yeni siyasi aktörlere olan ihtiyaç her geçen gün arttı. Bu atmosferde Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu AK Parti ve Cem Uzan'ın Genç Partisi halk tarafından oldukça ilgi görüyordu.
Recep Tayyip Erdoğan. Partisinin
iki bin bir krizi sonrasında Türkiye ekonomisi serbest düşüşe geçti. Şubat iki bin birdeki anayasa kitapçığı krizi piyasaları alt üst etti. iki bin bir sonunda enflasyon yüzde altmış sekiz seviyesindeydi. iki bin iki yılının Ekim ayında yıllık enflasyon yüzde otuz üç nokta dörttü. Faiz oranları iki bin birde yüzde yüzleri aşmıştı. iki bin ikide ise yüzde altmış ila yetmiş bandına geriledi. Ve tekrar sıkı durun. Dolar kuru Şubat iki bin bir krizinden önce altı yüz yetmiş bin T L civarındayken iki bin iki sonunda bir milyon altı yüz bin T L sınırına dayanmıştı. İşsizlik yüzde onun üzerindeydi. Ekonomi küçülmüş, halkın alım gücü ciddi oranda azalmıştı. Kemal Derviş'in uygulamaya koyduğu güçlü ekonomiye geçiş programı kısmen makro dengeleri sağlasa da krizin etkileri toplumun geniş kesimini etkiledi.
Başbakan Bülent Ecevit, bu kriz Türkiye'nin yeniden yapılanması için bir fırsattır. Ancak zaman ve sabır gerekir. Ekonomi Bakanı Kemal Derviş, yapısal reformlar sürecek, bağımsız kurumlar eliyle yeniden güven inşa edilecek. Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasete dönüşü büyük yankı uyandırdı. iki bin ikide siyasi yasağı kaldırılmamış olsa da AK Parti'nin lideri olarak kampanyayı yönetti. Cem Uzan'ın kurduğu Genç Parti medya gücünü kullanarak dikkat çekici bir çıkış yaptı. Bülent Ecevit'in sağlık durumu basının gündemindeydi. Yürümekte zorlandığı görüntüler seçmen üzerinde etkili oldu. Koalisyon ortağı partiler arasında yaşanan çekişmeler televizyon programlarında alay konusu haline geldi. Peki bu dönemde erken seçim kararı nasıl ve ne zaman alındı? Koalisyon hükümeti içindeki anlaşmazlıklar, Bülent Ecevit'in sağlık sorunları ve kamuoyundaki memnuniyetsizlik nedeniyle M H P lideri Devlet Bahçeli yedi Temmuz iki bin ikide sürpriz bir şekilde erken seçim çağrısında bulundu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağıralım ve seçim tarihini üç Kasım olarak belirleyelim.
Meclis otuz bir Temmuz iki bin iki tarihinde aldığı kararla erken genel seçimlerin üç Temmuz iki bin ikide yapılmasına karar verdi. Seçim sonuçları Türkiye siyasi tarihinde devrim niteliğindeydi. AK Parti yüzde otuz dört nokta üç oy oranıyla üç yüz altmış beş milletvekili kazanarak tek başına iktidar oldu. C H P yüzde on dokuz nokta dört oyla yüz yetmiş sekiz milletvekiliyle meclise giren ikinci ve tek parti oldu. Diğer partiler yani M H P, D S P, D Y P ve ANAP baraj altında kaldı. AK Parti'nin oylarının önemli kısmı D S P, M H P ve ANAP'tan gelen seçmenlerden oluşuyordu. Recep Tayyip Erdoğan siyasi yasağı nedeniyle başbakan olamadı. Abdullah Gül geçici olarak başbakanlık görevini üstlendi. Erdoğan'ın yasağı iki bin üçte kaldırıldıktan sonra Siirt'te yapılan ara seçimle meclise girdi ve başbakan oldu. İşte bu süreçle iki bin ikiden beri tek başına iktidar olan AK Parti'nin yükselişi başladı. Parlamentoda sadece AK Parti'nin ve C H P'nin bulunması siyasi sistemde yeni bir dönem başlattı. üç Kasım iki bin iki seçimleri Türkiye siyasetinde köklü bir dönüşüm yarattı. Seçmen koalisyon hükümetlerinin istikrarsızlığını ve ekonomik krizin yarattığı tahribatı sert bir şekilde cezalandırdı. Yeni bir siyasi aktör olan AK Parti tek başına iktidara gelirken parlamentonun büyük bir kısmı tarihe karıştı. Bu seçim sadece bir iktidar değişimi değil, siyasi düzenin yeniden şekillenmesiydi. iki bin on yedi yılında yapılan anayasa değişikliği referandumu ile Türkiye parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçme kararı aldı. Bu sistem değişikliği Türkiye siyasetinde köklü bir dönüşüm anlamına geliyordu. iki bin on yedi referandumunda yüzde elli bir nokta dört evet çıkmıştı. Bu karar iki bin on dokuzda yapılması planlanan seçimlerle birlikte yürürlüğe girecekti. Ancak siyasi atmosfer bu geçişin beklenenden önce yapılması yönünde şekillendi. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli on yedi Nisan iki bin on sekizde yaptığı açıklamada Türkiye zaman kaybetmemeli, seçimler yirmi altı Ağustos iki bin on sekizde yapılmalı diyerek erken seçim çağrısı yaptı. Bu açıklama siyasi gündemi bir anda değiştirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise on sekiz Nisan'da Devlet Bahçeli ile yaptığı görüşme sonrası erken seçim kararını açıkladı ve seçimlerin yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapılacağını duyurdu. Böylece hem Cumhurbaşkanlığı hem de yirmi yedinci dönem milletvekili seçimleri erken alınmış oldu. Seçimlerin ilan edildiği dönemde Türkiye ekonomisi ciddi baskılar altındaydı. T L döviz karşısında hızla değer kaybediyordu. Mayıs iki bin on sekizde enflasyon yüzde on iki nokta on beşti. Haziran iki bin on sekiz sonu itibariyle dolar T L kuru dört nokta yetmiş. Merkez Bankası politika faizi seçim öncesi yüzde on yedi nokta yetmiş beşe yükseltilmişti. Büyüme oranı iki bin on sekizin ilk çeyreğinde yüzde yedi nokta dörttü. İşsizlik oranı ise yüzde on nokta bir. Ekonomideki bu baskılar nedeniyle Merkez Bankası seçimden hemen önceki haftalarda döviz kurlarını frenlemek amacıyla ard arda faiz artırımlarına gitmişti. Hükümet ise seçim öncesinde çeşitli sosyal yardımlar ve emekli ikramiyesi gibi popülist uygulamalarla toplumun farklı kesimlerine destek paketleri açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni sistemle birlikte hızlı karar alan, etkin yürütme mekanizmasıyla Türkiye çok daha güçlü olacak. M H P lideri Devlet Bahçeli, Türkiye'nin daha fazla zaman kaybetmeden yeni sisteme geçmesi elzemdir. Muhalefet cephesinin ortak açıklaması ise şu şekildeydi. Erken seçim iktidarın sorunları yönetememesinden kaynaklanıyor. Bu seçim dönemi ittifakların ilk kez resmi olarak yer aldığı bir seçim süreciydi. Yeni seçim yasasıyla birlikte partiler ittifak kurarak seçimlere girebildi. Cumhur İttifakı AK Parti, M H P ve Büyük Birlik Partisi'nden oluşuyordu. Millet İttifakı ise Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Parti ve Demokrat Parti'den oluşuyordu. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'den, Muharrem İnce C H P'den, Meral Akşener İYİ Parti'den, Selahattin Demirtaş H D P'den ve Temel Karamollaoğlu ise Saadet Partisi'nden aday oldu. Özellikle Muharrem İnce'nin mitingleri büyük ilgi gördü ve siyasi atmosfer oldukça hareketli geçti. Seçim sonrası Türkiye resmi olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçti. Başbakanlık kaldırıldı, yürütme tamamen Cumhurbaşkanına bağlandı. Kabine ilk kez dışarıdan atanan bakanlarla kuruldu. Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanı olması dikkat çekti. Yeni sistem hızlı karar alma vaadiyle devreye girdi. Ancak muhalefet bu sistemin demokratik denetim mekanizmalarını zayıflattığını savundu. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimleri Türkiye siyasi tarihinin en önemli kırılma noktalarından biriydi. bin sekiz yüz yetmiş altıdan bu yana çeşitli biçimlerde uygulanan parlamenter sistem sona erdi. Türkiye'de tek kişinin yürütmenin başı olduğu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladı. Ekonomik olarak seçim sonrası döviz kuru ve enflasyonda artış devam etti. Seçimin hemen ardından iki bin on sekiz kur krizi yaşandı. Dolar yedi T L'yi geçti. Enflasyon yüzde yirmi beşe ulaştı. Bu erken seçim hem siyasal sistem değişikliği hem de ittifaklı seçim modeli açısından Türkiye siyasi tarihine damga vurdu.
Türkiye'de bin dokuz yüz seksen yedi ile iki bin on sekiz arasındaki erken seçimler siyasi istikrarsızlık, ekonomik sorunlar veya iktidar partisinin hamleleri sonucu yapılmıştır. Yani Türkiye'de erken seçimlerin ortak noktaları şunlardır. Çoğu zaman hükümet krizleri ve siyasi belirsizlikler yaşanmıştır. Ekonomik sorunlar ve halkın değişim beklentisi önemli rol oynamıştır. İktidar partileri avantaj elde etmek veya muhalefeti engellemek için erken seçim kararı almıştır. Erken seçimlerin ekonomiye etkisi ise şunlardır. Erken seçim dönemlerinde ekonomik belirsizlik ve piyasalarda dalgalanma görülebilir. Seçim öncesi kamu harcamaları artabilir. Bu da bütçe açıklarına ve enflasyona yol açabilir. Seçim sonrası yeni hükümetin ekonomik politikaları piyasaları etkileyebilir. Ekonomik krizler erken seçimlerin neden olabileceği gibi erken seçimlerde ekonomik beklentileri etkileyebilir. Birazdan söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Peki bireyler bu seçimlerden ne ders çıkarmalı? Ders bir. Finansal okuryazarlığı ve siyasi süreçlerin ekonomi üzerindeki etkilerini anlamak önemlidir. Ders iki. Belirsizlik dönemlerinde tasarruf ve dikkatli bütçe yönetimi gereklidir. Ders üç. Uzun vadeli finansal planlara odaklanmak ve yatırımları çeşitlendirmek faydalı olabilir. Ders dört. Erken seçimler öncesinde genellikle hükümetler popülist harcamalar yaparak sıkı para politikasından vazgeçer. Tam olarak bu dönemler ciddi bir finansal kaynak zamanıdır. Ders beş. Erken seçimlerde siyasi partilerin söylemleri ve vaatleri yoğunlaşır. Bu dönemde verilen sözleri dikkatle değerlendirmek, gerçekçi olup olmadıklarını sorgulamak ve popülist söylemlerden ziyade somut planlara odaklanmak gerekir. Ve son olarak ders altı. Erken seçimlerin bazen sürpriz sonuçlar doğurabileceğini unutmayın. Özetle Türkiye'deki erken seçimler siyasi ve ekonomik dinamiklerin bir yansımasıdır. Bireylerin bu dönemlerde dikkatli olması, ekonomik gelişmeleri takip etmesi ve uzun vadeli düşünmesi önemlidir. İki videodan oluşan erken seçimler serisinin sonuna geldik. En başta söylediğimiz gibi bu seriyi yapmamızın temel amacı geçmişi öğrenmek, bugünü anlamak ve geleceği öngörmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalınız.